Siz zannediyorsunuz ki millet kendi kendine kuduruyor. Bu yazılarla kuduruyor millet.
Hepinize selam aşklarım benim, kanalınıza hoş geldiniz. Umuyorum ki hepiniz çok iyisinizdir. Hepiniz Nahayun'u biliyorsunuz. Çok küçük yaştan beridir dans ediyor. Bu küçük yaşta birçok ödül törenine ve programlara katılıp dansının ne kadar iyi olduğunu herkese kanıtladı. Ayrıca Hanayun'un bir YouTube kanalı var ve dans edip bizlerle paylaşıyor. Gerçekten çok yetenekli ve daha 13 yaşında. Şimdi bütün bunları neden anlatıyorum ona gelelim. Hana Eun çok yetenekli ama kendisi artık SM şirketinin bir idolü. Netizenler bu konuya çok şaşkın. Böyle yetenekli ve çok popüler bir kız neden SM şirketinde idol olmak istiyor diye düşünüyorlar. Tabii ki haklılar da. YouTube kanalı herhangi bir idol grubunun YouTube kanalına eşdeğer. Zaten insanlar tarafından çok tanınan birisi. Netizenler SM'de stajyer olmasını pek hoş karşılamıyor. Bu hiç sorun değil. Hana Eun mutluysa bize sadece başarılar dilemek düşer. Doğru söylemek gerekirse dansçı olacağını düşünmüştüm. Büyük ihtimalle grup olarak çıkış yapacak. Umarım başarılı olur ve hak ettiği değeri alır. Ben olsam JYP, YG ya da HYBE bünyesinden bir şirkette idol olmak isterdim. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum aşklarım. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.